Gelelim çene rahatsızlığı nasıl anlaşılmasına. Hem kolay hem zor. Zor. Çünkü insan ağzını şu kadarcık da açsa, hafif yana da kayarak açsa yemeğini de yer, işini de götürür, her işini halleder. Çene eklemi rahatsızlıklarının en büyük özelliği eklemden ses gelebilmesi. Açarken açar tak tak diye gelir. Ağzının açılamaması, bir yere kadar açılması. Açarken ağzının yana doğru kayması. Açarken ağzını yana doğru kayıp büyük açılması ya da doğrudan doğruya yamuk açılması. Başa vuran, göze vuran, enseye vuran ağrılar, baş ağrıları. Zaman zaman eklemin kilitlenmesi, zaman zaman ağzın açık kalması, zaman zaman ağzın kapanamaması. Bazen kulak çınlaması, kulakta dolgunluk hissi. Bütün bunların hepsi çene ekleminin devreye girdiği rahatsızlıkları bize gösterir. O yüzden anlamak için çenede herhangi bir şey olup olmadığını elimizi ya şu kulağımızın şurada küçük küçük şeyler vardır. Kulak memesinin önünde küçük parça vardır bizim tragus dediğimiz. Elimizi oraya koyarız. Sonra yavaş ağzımızı açarız. Ah, eğer eklemde parmağımız hop havaya doğru kalkıyorsa, parmağımız hop içine doğru gidiyorsa ve bu simetrikse çene eklemi iyi çalışıyor demektir. Ama bunu yaparken önce parmağım kalktı, sonra parmağım kalktı. Elim kalkmıyor, elim yamuk gidiyor, ağzım yana doğru kayıyor. Ayna karşısında bakarak ya da açarken ağzımdan ses geliyor. Ya da bir tarafı açamıyorum. Bazen hiç ağrısı yoktur, açarım ağzını farklı değil. Ayna karşısında bakar ağzımızı bir açarsak çene eklemi problem olup olmadığını anlayabiliriz. Bazen de hiç kimse, işte komşuları söyler, yemek yerken şakıdı şukudu ötüyor bir tarafların, nedir bu diye. Tabii bu rahatsızlıkların bir kısmı önemlidir, bir kısmı önemsiz değil, önemsizdir. Onlar arasında bir karar vermek lazım. Ama çene eklemi rahatsızlığı anlamak için aynaya kaçıp bakıp ağzını şöyle açıp kapatmak, bir de kendi dinlemek yeterli olur.